Son yıllarda daha da gelişen ve her türlü bütçeye uygun hale gelen estetik cerrahi operasyonları ile ilgili tüm detaylar az sonra canlı yayında. Doğal yollardan sağlığınızı kaybetmeden ve deforme olmadan kilo vermenize yardımcı olan lahana kapsülleri ile ilgili merak ettiğiniz her şey az sonra canlı yayında.
Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Demin sizlere söylemiştim, kadınlar için güzellik çok önemli. Hatta depresyonda olanlar birazcık daha belki güzelliğine düşkün olabilir dedi hocamız ama ne olursa olsun ben her zaman söylüyorum. Kadın kadındır. Ekonomik, fizik hiç önemli değil. Nerede yaşıyor olursak olalım coğrafi hiçbir öğede önemli değil bizim için. Kadın her zaman kadın, erkek her zaman erkek. Yani biz güzelliğimize düşkünüz. Siz nasılsınız bu arada? Ben çok mutlu oluyorum sizi görünce. En sevdiğim branş biliyorsunuz ki plastik ve estetik cerrahi uzmanı. Tabii bu branş benim en sevdiğim branşken eminim ekran başındaki herkesin de mutlaka soracak bir şeyleri vardır bu branşla ilgili. Peki nelerdi tabii ki telefon numaralarımız ve iletişim sizlere iletişim bilgilerini hemen hatırlatayım. Bu dakikalarda 0212 olan kodumuz 331 26 26, canlı yayında bize ulaşabileceğiniz telefon numaramız nasibe.erdokmus@turkmax.tv bize ulaşabileceğiniz internet adresimiz. Klinik yazıyorsunuz, bir boşluk bırakıyorsunuz, sorunuzu yazıp 3577'ye yolluyorsunuz. Programla ilgili total olarak bilmek istediğiniz ve öğrenmek istediğiniz her şey için ise www.klinikprogrami.tv bize ulaşabileceğiniz doğru internet numaramızdır, adresimizdir. Nasılsınız, hoş geldiniz.
Tekrar hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Her şey yolunda değil mi?
Sağ olun.
Nasıl, bizleri mutlu etmeye devam ediyorsunuz umarım.
Biz de mutlu oluyoruz sizinle beraber.
<laughs> Doğru, peki hadi bakalım biraz mutlu olalım tüm kadınlar olarak. Acaba lazerle yüz gençleştirme dendiği zaman ne anlamamız gerekiyor hocam?
Lazerle yüz gençleştirme aslında bizim şimdiye kadar yüzle ilgili yaptığımız tüm operasyonların operasyon olarak değil de bir takım daha non-invazif, ameliyat sayılmayacak uygulamalarla, dışarıdan yapılan uygulamalarla yapılması anlamına geliyor.
Girişim. Hı hı.
İşte daha rahat anlaşılması amaçlı neler yapılabiliyor lazerle? Eskiden cerrahi olarak yapılan kaş kaldırmalar lazerle yapılabiliyor. Eskiden cerrahi olarak yapılan üst göz kapağı, alt göz kapağındaki kırışıklıklar, torbalanmalar hiçbir yer kesilmeden yine lazerle yapılabiliyor ki yani bunları ben estetik cerrahi uzmanı olarak söylüyorum. <laughs> Evet, evet.
Tabii sizin branşınız bu. Yani cildi ve estetiği en iyi tanıyan branştır tabii ki plastik ve estetik cerrahi uzmanlığı. Dolayısıyla hani sizin aslında birazcık daha böyle kesmeye, biçmeye yakın olmanız lazım.
Evet, evet, evet.
Ama tabii biraz şey de önemli değil mi hocam? Yani insanlara hizmet vermek önemli. Etiklik de bunun içinde tabii ki. Doktor olarak hani ben de tercih ederim tabii operasyonsuz olmasını ama en son radde operasyon da olsun, hiç önemli değil. <laughs>
Yani aslında insanlara alternatif sunabilmek bence çok önemli.
Tabii tabii doğru söylüyorsunuz.
Yani bize 30 yaşında, işte 40 yaşında göz kapağındaki kırışıklıkla, buruşuklukla, işte yüzünde çene kenarlarına sarkıklığı başlayan hastalara da 60 yaşındaki hastalara da aynı öneride bulunmamamız gerekiyor.
Doğru. Buna da katılıyorum tabii.
Yani 40 yaşındaki hastamızın cerrahiye çok daha az ihtiyacı varken Ona da cerrahi önermek, onu bence gereksiz yere böyle bir yükün altına sokmak olur.
Tabii biz yapalım işte 55'e kadar, 60'a kadar her şeyi de elimizden gelen, en sonunda yüzümüzü gerdirelim.
Özellikle belli bir yaş grubundan sonra diyelim ki bir takım altta yatan hastalıklardan dolayı ameliyat olamayan hastalar, işte belki 60 yaş grubu üstü gibi hastalar da aslında bir takım teknolojik desteklerle aynı ameliyat olmuş gibi sonuçlar elde edebiliyorlar.
Doğru. Şimdi onu soracaktım. Yani bunların sonuçları güzel mi?
Bunların sonuçları aslında ameliyatlarla hemen hemen örtüşen sonuçlar. Ve iyi tarafı da bu hastalar klinikten direkt yürüyerek eve gidebiliyorlar.
Şu anda görüyoruz öncesi sonrası.
Evet, bu benim bir İrlandalı hastam. Özellikle sol taraftaki önceki fotoğrafı. İşte bu bir perşembe günü yapılmış bir uygulama. Sağ taraftaki de cuma günkü fotoğrafı, yani bir gün sonraki fotoğrafı.
Aa, bir günde bu kadar değişiyor mu?
Özellikle önden çok belirgin değil belki ama eğer
Hayır, ben görüyorum kırışık, bakın büyük kırışıklık mesela kendini göstermiyor sağda.
evet nazolabiyal hatlar, özellikle alt evet <laughs> göz kapağı, çene köşeleri ve diğer kırışıklıklar aslında bu hastamda çok azalmış durumdalar.
Heh, orayı demeye çalıştım ben. <laughs>
Bu hastamın özellikle gıdı bölgesinde, boyun gıdı hattında da çok ciddi deformite vardı.
Aa, o çok Türk kadında da vardır yalnız bu.
Evet.
Sadece bu tip kuzey ülkeleri değil. Yani Türk kadının da gıdısı ve şuradaki çizgiler çoktur.
Evet. Evet.
Yarıyor mu işe lazer?
Aslında bu lazer tek bir parça değil. Bu iş için bizim kullandığımız 10 ayrı lazer var.
Evet, şu anda demin söylediğiniz gibi evet, yandan çok belli.
Evet. Mesela bu deminki hastamın sol taraftaki bir gün önceki görüntüsü, sağ taraftaki bir gün sonraki görüntüsü. Sadece arada bir gün var.
Gerçekten mi?
Evet. Alt göz kapaklarına bakın mesela. Alt göz kapakları ameliyat olmuş gibi. Üst göz kapakları artık sarkmıyor, ameliyat olmuş gibi. Gıdı boyun hattı artık çok belirgin, çok çok daha genç. Yani aslında hastamız 50'li yaşlarda olmasına rağmen bu tarafta 65, bu tarafta 45 gibi gösteriyor bence.
Abla kardeş gibi duruyorlar.
Ve mesela şöyle bir sonucu cerrahiyle elde edebilmek mümkün değil. Çünkü cerrahiyle sarkmaları, yağlanmaları düzeltebilirsiniz ama cilt kalitesini düzeltemezsiniz. Burada sonuçta cilt kalitesi de düzelmiş bu hastanın. Pembe, parlak, sarkmayan, evet, evet ve bu ameliyatsız, evet.
Evet, yani şimdi onu diyeceğim. Genç kız yüzü gibi. Ve bu ameliyatsız. Ay, insan inanası gelmiyor. Yani hakikaten hani
Bu ama şöyle değil, bu mucizevi tek bir lazerle yapılan şeyler değil.
aman canım kaç lazerle yaparsanız yapın.
Burada yaklaşık belki 10 tane lazer kullanılıyor. İşte lazer teknolojisi özellikle fraksiyon teknolojisi çıktıktan sonra, yani seçici tedavi teknolojisi çıktıktan sonra çok değişti. Eskiden lazerler insanların yüzünü yakar bırakırlardı. Artık öyle değil. Hastalar dışarıya çıktıkları zaman sosyal hayatta aynı dakika karışabiliyorlar gibi.
Evet, şimdi bir gün sonra dediğiniz zaman belli bile değil.
Evet, bir gün sonraki fotoğraf sadece o. Ve özellikle yüz dikiş de yok tabii, evet, evet.
Tabii dikiş de yok herhalde. Hiçbir şey yok. Yani cerrahi operasyon olmadığı için dikiş yok.
Evet.
Peki acı ağrı var mı? Şimdi bu çok önemli. Operatör doktor Coşkun Levent Taşçı bizimle birlikte. Bunu soracağım. Acısı ağrısı var mı? Dayanılmayacak kadar mı ya da?
Acısı ağrısı hiç yok demek doğru değil.
Tabii canım.
Ama Bayanların epilasyonla kıyasladıklarını ben duyuyorum. İşte yani epilasyonun daha ağır olduğunu iddia ediyorlar.
Ha. Aa, o zaman yok.
Evet.
Yani hatta şöyle bir şey var ki epilasyonda gerçekten ağrı ve acı yok.
Hı hı.
Doğru.
Yani epilasyondan çok daha acısız olduğunu söylüyorlar.
Aa, hem de.
Lazer epilasyonlardan çok çok daha acısız olduğunu söylüyorlar.
Peki bir izleyicimiz diyor ki benim göz kapaklarımın altında torbalanma var. Yaşım daha 29 ancak bu genetik galiba, çok da fazla bir morarma oluyor. Ne denediysem kremlerin adını da vermiş. Hatta başka bir amaçlı bir kremin de kullandığını söylemiş zaten.
Hı hı.
Dolayısıyla hiçbir şeyin yetmediğini ve iyi gelmediğini söylemiş. Ne dersiniz, böyle bir şey, böyle bir lazer etkili olur mu? Operatör Doktor Coşkun Levent Taşçı bizimle birlikte.
Yani bana bu hastam bunu yaklaşık bir sene önce sorsaydı ben ona çok klasik bir cevap verirdim. İşte torbalanmayı almak için işte şurayı keselim, buradaki yağları çıkartalım, burayı şöyle yapalım falan gibi. Yani bu da bir alternatif yöntem. Bunu da gerekli hastalarıma yapıyorum ama artık hastalarıma şöyle diyebiliyorum. Size yaklaşık işte 20 dakika sürecek bir lazer uygulaması öneriyorum. Göz altındaki torbalanmalarınızı hiçbir yerinizi kesmeden kaybedebilirim. Onun üstündeki cilt kırışıklığını hiçbir yerinizi kesmeden ortadan kaldırabilirim. Daha üstteki siyahlığı, lekelenmeyi, koyu renkliliği ise yine başka bir lazer çeşidiyle gene hiçbirinizi kesmeden ama bu iki seanslık, yani işte 15 gün sonra bir seans daha yapılmak şeklinde tedavi edebilirim diyebiliyorum artık.
Ay maşallah ne güzel. Yasemin Hanım bizimle birlikte bu dakikalarda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba.
Siz de şaşırdınız değil mi Yasemin Hanım?
<laughs> Evet.
Yani evet, bu kadar hani dikiş yok, operasyon değil ama bu kadar böyle radikal bir değişim ben ilk defa gördüm.
Evet.
Dolayısıyla bu kadar zamandır program sunuyorum. Çok güzel, çok enteresan. Peki operatör doktor Coşkun Levent Taşçı'ya ne sormak istiyoruz?
Hocam merhaba.
Merhabalar Yasemin Hanım.
Hocam benim problemim şu. Benim cildimde çok aşırı tüylenmeler oluştu. Yani işte bazı sorunlardan dolayı işte yumurtalıkların çalışmamasından falan filan. Daha sonra ben buna çok çeşitli şeyler uyguladım. Yani işte tüy sarartıcı şu bu falan derken benim çenemin altında çok yoğun böyle bir siyah bir renk oluştu. Ben lazere başlamıştım. Birkaç seans gittim. Sonra bıraktım. Şey yapamadım yani maddi durumumdan dolayı onu halledemedim. Ve şu an ben onları alıyorum o tüyleri ve o siyahlaşma hiçbir zaman geçmiyor yüzümden. Bir de ben cildimi devamlı aldığım için yanaklarımda sünme olur mu acaba? Böyle sarkma yani. Acaba olur mu yüzümüzdeki şeyleri?
Çekmeyle ilgili. Evet evet, çok güzel bir soru. Yasemin Hanım çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Televizyondan takip ederseniz hoca sizin için cevaplıyor olacak, olur mu?
Tamam, teşekkür ederim. İyi günler.
Hoşçakalın, görüşmek üzere efendim. Coşkun Bey ne dersiniz?
Evet, Yasemin Hanım'ın aslında sıkıntısı bir sene önce birçok hastamızın çok sık yaşadığı bir sıkıntıydı.
Türkiye'deki lazer uygulamaları aslında bizim anladığımızın çok dışında uygulamalar. Genelde Türkiye'de epilasyon lazerleri çok yaygındır ve birçok doktor arkadaş epilasyon lazerleriyle epilasyon dışı bir takım tedaviler yapmaya çalışırlar. Bu hastamızın başına gelen de aslında oradaki renklenme bozukluğunun bir epilasyon lazeriyle tedavi edilmesine çalışılmasına evet sebep olmuş.
Ha, o sağladı bunu. Eyvah eyvah.
Burada benim hastalarıma aslında söylemek istediğim şey, bizim bu işlerde kullandığımız lazerler tamamen bu iş amaçlı üretilmiş lazerler ve bunlar diğer bütün anlattığım uygulamalar gibi Amerikan Sağlık Örgütü tarafından son bir sene içinde onaylanmış, yaptıkları işler de kabul edilmiş uygulamalar. Renklenme bozukluğu çok basit bir şekilde iki seansta giderilebilir. Keza bununla beraber gebelik sonrası oluşan renklenme bozuklukları, hormonal renklenme bozuklukları düzeltilebilir.
Mesela bu yaz lekeleri,
Yaz lekeleri düzeltilebilir. Onlar da yaklaşık bir aylık tedavi, yani iki seanslık tedaviler.
bunu kendim için sordum. <laughs> Yaz lekelerini. <laughs> Kimse üstüne alınmadı. Yani mail falan değil. <laughs>
Yara izleri, sivilce izleri keza en çok iki seansta çok ciddi ölçüde, yani %80-90 ölçüde tedavi edilebiliyorlar. Ameliyat sonrası izler tedavi edilebiliyorlar.
Ne güzel.
Boyun ve gıdıdaki sarkmalar çok rahatlıkla tedavi edilebiliyorlar.
O çok önemli bir şey.
Evet.
Şimdi onunla ilgili birkaç tane sorumuz var. Hepsi birbirinin aynı aslında. Evet, işe yarıyor mu, emin misiniz diye sorulan sorular. Bir de tabii siz böyle örnek gösterince öncesi sonrası izleyiciler sizin yeriniz nerede diye sormaya başladılar. Numaraları göreceksiniz. Onunla ilgili hiçbir sorunuz olmasın. Rahat rahat ulaşabilirsiniz. Operatör doktor Coşkun Levent Taşçı bizimle birlikte. Gıdı gideriliyor mu? Gerçekten mi? Emin misiniz? <laughs>
Ben birçok yara izi tedavi ettiğim hastama mesela hep şöyle diyorum. İşte bu iki seanslık bir tedavidir. Size yara izinizin uygun gördüğünüz bölümüne ben işte sizin görmeniz amaçlı ücretsiz olarak bir uygulama yapayım. Eğer diyorsanız ki ben doğru yerdeyim, bunu devam ettirelim. Keza bütün hastalarıma diğer uygulamalarla da hep böyle diyorum.
Yok biliyorum, farkındayım.
Evet.
Sizin bir özgüveniniz var çok fazla zaten. Biz şey dışında da konuşuyoruz tabii bütün hocalarla.
Sağ olun. Hı hı.
Dolayısıyla güzel güzel yani yaptığınız işin sonuna kadar arkasındasınız. Kendiniz görün diyor. Yani gelin görün.
Yani özellikle gıdı bölgesinde, atıyorum işte keza boyun bölgesinde, kol bölgesinde, kolda da çok etkili.
Kolda da, o kolda sarkma çok kötü bir şey yalnız bu arada.
Evet, evet. Yani bütün hastalarımıza işte sanki bana bir şey oldu mu olmadı mı tarzında şeye şüpheye gerek kalmadan işte bir fotoğraf ve arkasından bir fotoğrafla işte dedikleri gibi ölçerek veya fotoğrafla bakarak yani çok objektif bir şekilde ameliyat olmuş kadar başarılı sonuç verebiliyoruz. Keza bu lazerler atıyorum işte meme küçültmede, meme büyütmede de işe yarıyorlar. Yani meme küçültürken içerideki yağı eritiyorsunuz. Bu sefer sizin uğraşmak zorunda kaldığınız organ daha küçük oluyor, daha hızlı ameliyat yapabiliyorsunuz. Meme küçültmeden sonra diyelim ki bir takım izler oluşturdunuz. Herkes bunları oluşturuyor belli tekniklere bağlı olarak.
Evet, onu hep konuşuyoruz.
Onları elinizdeki lazerle kaybedebiliyorsunuz.
Aslında çok iç içe.
Gibi.
Plastik cerrahi ve anladığım kadarıyla bu şekilde hem lazerlerin kullanımı çok iç içe.
Son bir senede gerçekten bizim bütün ameliyatlarımızın içine lazerler belli ölçüde girdiler.
Fiyat soranlar var. Bunu aslında kendisinden birebir öğrenmeniz daha mantıklı. Çünkü buradan fiyat söyleyemiyoruz maalesef. Yoksa ben de fiyat öğrenmek taraftarıyım açıkçası. Kadın kimliğiyle ama sunucu kimliğiyle izin vermiyorlar buna. Dolayısıyla soramıyorum. Ama siz birebir ulaşabilirsiniz. Şunu merak edenler de var. Smart Lipo'yu lütfen hemen anlatır mısınız? Çünkü böyle 3-4 tane mail var ve bunların hepsinde diyorlar ki bizim basen bölgemiz, bir tane bacak bölgesi var, bir tane bileklerle ilgili soran var. Smart Lipo gerçekten işe yarıyor mu ve liposuction'a alternatif midir? Bir de liposhaping'e alternatif midir diye iki soru var.
Evet. Liposuction, liposhaping aslında aynı şeyin farklı isimlendirilmiş şekilleri aslında. Yani ilk başta liposuction diye bir isimlendirilen şey şimdi liposhaping olarak isimlendirildi. Smart Lipo, liposuction'ın birebir alternatifi. Şöyle avantajları var. İşte genel anestezi almanız gerekmiyor. Herhangi bir yerinizin delinmesi, parçalanması, işte üstüne korse giydirilmesi falan gibi şeyler gerekmiyor. Sadece liposuction'da belli bir miktardan daha fazla yağ alınabilirken işte belki 3 kilo, 4 kilo falan daha da fazla almamak lazım. Smart Lipo'da sadece bir seansta 1,5 kilo alınabiliyor ama bu 1,5 kiloluk uygulamadan sonra bu lazerle yağların eritilmesi uygulaması, hastalarımız çıkıp evlerine rahatlıkla yürüyerek gidebiliyorlar. Akşam yemekleri varsa katılabiliyorlar. 2 gün sonra denize girebiliyorlar gibi. Ve liposuction'da gördükleri sonuçların birebirini ve bir takım düzeltmelere gerek kalmadan, bu çünkü bilgisayar destekli bir uygulama, yine estetik cerrahları tarafından yapılan bir uygulama. Siz belli bir tecrübeye zaten sahipsiniz. Sizi bilgisayar da destekliyor ki işte bir takım ondülasyonlar, girintiler, çıkıntılar oluşmasın diye. Dolayısıyla hemen hemen %100'e yakın düzenli sonuç alınabilen bir yöntem.
Ha, şimdi girinti çıkıntı dediniz, benim de aslında aklımda olan bir soruydu bu. Çok fazla korkulan bir şeydir liposuction'da da.
Evet.
İşte yaptırınca ya kilo alırsam daha mı kötü olurum? Bu aletle ilgili de bunu soruyorum tabii ki Smart Lipo ile ilgili ve dolayısıyla ya da engebe inişler çıkışlar olur mu? Bu çok sorulan sorulardır ikisi de. İkisini de sorayım size.
Liposuction'da da tamamen girintiler, çıkıntılar olması bir miktar elden ele değişen bir sonuçtur. Yani herkesin belli bir ölçüde şeyi olabilir, kötü sonuçları olabilir. En iyi doktorların dahi. Burada Smart Lipo'nun aslında çok ciddi yağ fazlası olmayan, basenlerinde yağ fazlası olan, belinde yağ fazlası olan, göbeğinde yağ fazlası olan ama bunu böyle yaklaşık 1,5 kiloyla tek bölge için sınırlayabileceğimiz hastalarda hiçbir sıkıntı oluşturmadan direkt işte yürüyerek geldikleri, yürüyerek gittikleri, daha sonrasında Bütün her türlü aktivitelerine katılabildikleri, işlerine geri dönebildikleri ve sonuçların da birebir liposuction'la aynı ve hatta daha başarılı ve güvenli olduğu bir yöntem. Bu ameliyat değil.
Peki acısını ağrısını soranlar var. Şimdi bu kadar tabii güzel bir konudan bahsederken ben sormayı unuttum, haklısınız. Acısı ağrısı var mıdır acaba ve kaç seans uygulanırsa ne kadar kilo kaybedilir ya da kaç beden iner?
Hı hı. Seanslı uygulamalar değil bunlar. Diyelim ki göbeğinizden rahatsızsınız. Bir kere de yaklaşık 45 dakikalık bir sürede göbeğinizdeki rahatsızlıktan kurtuluyorsunuz. Bir kere de.
Bir kere 45 dakika o kadar.
Tabii evet, bir kere de 45 dakikada bu böyle işte bir...
Seans seans değil mi, böyle 10 seans 20 seans?
Hayır, sizi bir alete bağlıyoruz, 10 seans giriyorsunuz tarzı uygulamalar değil bu uygulamalar. Bu uygulamalar tabii bunlar dünyada son bir senede yapılan, özellikle Amerika'da çok yaygın olarak çok özel kliniklerde yapılan uygulamalar.
Bu yeni bir şey o zaman değil mi Türkiye?
Ve işte sizi bir alete bağlayıp sizi her gün, her hafta bir saat çağırıp işte 10 hafta boyunca şu kadar ölçü kaybettiriyoruz falan tarzı şeyler değil. Bunlar tamamen estetik cerrahlar tarafından yapılan çok ciddi uygulamalardır.
Aa evet, peki.
Ve hepsi, yani size anlattıklarımın hepsi hemen hemen bir seansta yapılan, en uzunu yaklaşık bir saat süren ve hastamızın hemen ertesi gün sonucunu çok net olarak gördüğü şeyler.
Şimdi tabii öyle güzel şeyler söylüyorsunuz ki insanlar hani mucizelere inanmak isterken bir yandan da Allah Allah acaba doğru mu söylüyor diyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hani böyle bir şey de var. Onun için defalarca teyit etmek isteyen mailler var. Doğru mu gerçek mi diye. Yani evet, doktor yalan söyleyecek değil herhalde. <laughs> Doktor Coşkun Levent Taşçı bizimle birlikte bu dakikalarda plastik ve estetik cerrahi uzmanı kendisi. Hani bunu da belirteyim ki size, branşını da bilin. Kadınları en güzelleştirmeye yarayan branştır zaten. Kendi branş, dolayısıyla bu da çok önemli. Peki riski var mı diye sorsam size. Hani vücutta yanma olabilir mesela ya da başka bir risk, ileride kanser yapma riski.
Hı hı.
Yani lazer işin içine girince ya da smart lipo denilen yeni bir yöntemden konuşunca bunu sormak isterim.
Hı hı. Yok, çok doğru. Yani bütün hastalarımızın bana ortak sorduğu soru şu. Yani hemen hemen aynı şeyler. Ama ben hepsine yaklaşık aynı cevabı veriyorum. Herhangi bir doktor size herhangi bir tedavi önerdiği zaman diyorum, ne olursa olsun lütfen artık herkesin elinde internet var. Bunu internetten özellikle Amerikan kaynaklı sitelere gelerek check edin. Ben size diyorsam şunu şunu kullanacaksın böyle olacak. Onu check edin. Eğer Amerika'da varsa Amerika'nın çok güvenli bir sağlık sistemi var. Amerikan İlaç Enstitüsü diye. Amerikan İlaç Enstitüsü'nden onay alan uygulamalar ve alamayan uygulamalar var. Alamayan uygulamalar Amerika'da yapılamaz. Dünyada da yapılmasını onaylamıyorlar. Amerika'da yapılabilen bir uygulamayı Türkiye'de hastanıza öneriyorsanız hastanızın hiçbir şekilde korkmasına gerek yoktur. Çünkü bunu Amerikan Sağlık Örgütü çok zor onaylar zaten.
Doğru.
Eğer benim size önerdiğim bir şeyi siz, FDA onayı bu, evet.
FDA onayı bu muydu? FDA bu mu? Ha, o FDA çok ciddi bir şeydi.
FDA bu. Evet.
Ben onu araştırmıştım daha önce başka bir konuyla ilgili.
Evet.
Yani şey var, öncelikle zarar vermeyeceksiniz. Onun onayını alıyorsunuz.
Evet.
Sonra işe yaradığının onayını alıyorsunuz.
Evet. Evet.
Sonra uzun süre kalıcı olduğunun onayını alıyorsunuz. Yani FDA onayı çok önemli bir şey.
Evet.
Gerçekten bu konuda doğru.
Evet. Yani burada benim ağzımdan çıkandan ziyade aslında FDA onayının olması çok önemli.
Olur, ben Türkiye daha çok güvenirim. <laughs> Boş verin FDA falan bir derece ama Türk her zaman doğru, her zaman böyledir. Yani biz Türkler yalan söylemeye çok yatkın bir ırk değiliz zaten. Dolayısıyla da gerek yok. Çok teşekkür ediyorum. Bizimle birlikte olup bütün bu güzel bilgileri paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Lazerle mucizeler gerçekleştirdik ve gençleştik. Sonrasında Smart Lipo ile kilolarımızı verdik. Hadi bakalım gezelim. <laughs> Çok teşekkür ediyorum bizimle birlikte olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ve tabii ki zayıflamak bütün kadınlar için çok önemlidir. Her zaman söylüyorum. Ve birçok alternatif besin takviyeleri oluyor. Bunu da biliyorsunuz. Aletlerle yardım alıyorsunuz ama besin takviyeleriyle de tabii ki kilo vermeyi hızlandırabilirsiniz. Peki nasıl hızlandırabilirsiniz ve yardımcı olmasını sağlayabilirsiniz? Az sonra bunları konuşacağız. Ve lahana kapsülünden defalarca bahsettik sizlere, biliyorsunuz. Nadide Sultan da konuşuyor, hatta kullanıyor ve bizimle birlikte konuştu burada. Ama lahana kapsülünün bir de yağı var. Peki bu nasıl bir yağ? Bunların hepsiyle ilgili tabii ki söylemem ve konuşmam gerekiyor. Eminim ki bu yağla ilgili de konuşacağız. Nihan Kaymaz bizimle birlikte olacak bu dakikalarda. Güzellik uzmanı kendisi ama ne zaman biliyor musunuz? Reklamların hemen sonrası.